Türkiye'nin ilk mantık gerektirmeyen bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Kim vergisini bilmek ister? Hazırsanız ilk sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisine tabidir? Pırlanta, mutfak tüpü, yat, elmas. İlk soruda elenmeyenleri tebrik ediyoruz. Hangi önemli ihtiyacımızın KDV oranı daha yüksektir? Lüks çanta, smokin, tekne, bebek bezi. Cevap maalesef bebek bezi. Hangi taşıt için alınan yakıtın içerisinde özel tüketim vergisi bulunmaz? Kamyon, traktör, otobüs, gemi. Mantık aramayanlar bu soruyu da bildi. Bu videoyu izlerken kullandığınız internetin faturasında da bulunan özel iletişim vergisinin diğer adı nedir? Doğru cevap 99 yılında tek seferlik toplanıp daha sonra kalıcı olan deprem vergisi. Evet, sorular zordu, cevaplar mantıksız. Bilmediğimiz vergi var, ödemediğimiz vergi yok. Daha fazlası için verginibil.com testine katıl, sonucunu paylaş.